Barış. Barış önce kadının özgürleşmesiyle, önce çocukların yaşam alanı bulmasıyla, eğitimle, demokratik haklarla, hukukun üstünlüğüyle sağlanacaktır. Hepimizin buna ihtiyacı var. Bakın, kadınların bir gecede İstanbul Sözleşmesi'nde Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir gece yarısı operasyonuyla İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırması kadın cinayetlerini durdurdu mu arkadaşlar? Daha kötüye gitmedi mi? %1400 TÜİK'in verilerine göre kadın cinayetleri daha fazla artmadı mı? Her geçen gün kadınların katledildiği, çocuk taciz ve tecavüzleriyle karşı karşıya kalınan bir Türkiye'de maalesef barıştan, insan haklarından, demokrasiden, hukukun üstünlüğünden söz etmek olası değil. Dolayısıyla sizin gibi gözünde aydınlığı gördüğümüz insanlar, demokrasiye inanan, hukukun üstünlüğüne inanan bütün bu bileşenler bir araya gelip artık bir dur demeli. Birbirimizi beğenmeme gibi bir lüksümüz yok arkadaşlar. Birbirimizle bir araya gelmemek gibi bir lüksümüz yok. Hepimizin bir araya gelerek bir an önce hemen hemen mutlaka bu ülkede demokrasinin tesis edileceği, halktan yana, emekten yana, kadından yana, emekçiden yana, çocuklardan yana, sağlığın ücretsiz olduğu, eğitimin ücretsiz olduğu, demokratik hakların ön planda olduğu, halkların kardeş olduğu bir Türkiye'yi inşa etmek için bir araya gelmeye var mısınız arkadaşlar? Hep bir arada mıyız? Bütün demokrasi güçlerini en içten sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Barış, mutlaka barış, her koşulda barış diyorum. Hepimizin buna çok ihtiyacı var. Gerçekten içselleştirilmiş, barışın içselleştirildiği bir yönetime ihtiyacımız var. Bu duygularla 1 Eylül Dünya Barış Günü'nü kutluyorum. Daha demokratik, çağdaş bir ülkede yaşamak dileklerimle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.